Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda 3-4-5 yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen ilk sorudan başlayalım. Aralarında 30 metre mesafe olan eşit ve 2 metre boyları olan Erol ile Gökçe gökyüzündeki helikoptere bakıyorlarmış. İkisinin de yönü aynı iken Gökçe 37 derecelik bir açı yapmış. Erol da 45 derecelik açıyla ne yapıyormuş? Helikopteri görüyormuş. Buna göre AB yer zemine paralelmiş. Buna göre helikopterin yerden yüksekliği kaç metredir diye soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Elimizdeki şu ifadeye bakın. Şuradan bir dik üçgene tamamlarsak. Şimdi dikkatli olun. Bizden ne istiyor? Helikopterin yerden yüksekliğini istiyor. O zaman olayımız şu. Bak, biz eğer ki şu uzaklığı bulursak, bir de bunun üzerine şuradaki uzaklığı eklediğim takdirde helikopterin yerden yüksekliği çıkmayacak mı? Çıkacak. Sen zaten buradaki kişilerin boylarını biliyorsun. Burası 2 metre olduğu için, şurası 2 metre olduğu için burası da 2 metre gelmiş olacak. Demek ki de şurada mavili çizdiğim yeri bulursak bu soru her türlü bitecek. Ve unutma, oluşan üçgen bir dik üçgen. Şimdi sen trigonometride tanjant 45'in kaç olduğunu biliyorsun? 1 olduğunu biliyorsun. O zaman şöyle yapsam, hani dik üçgende tanjant karşı bölü komşu ya. Karşının komşuya oranı 1 gelecek şekilde şuraya bir değer versek. Bak, 45'in karşı dik kenarına A versem, 45'in komşu dik kenarına A versem, bu durumda A bölü A'dan burası 1 gelmeyecek mi? Gelecek. Ya da şöyle düşünebilirim. Burası 45 ise bu 90 ise burası 45 45 90 üçgeni, ikizkenar bir dik üçgen gelmek zorunda. A verirsem A çıkacak. Bir bilgi daha var elimde. Dikkatli ol. Sen sinüs 37'nin kaç olduğunu biliyorsun? 0.6. Yani ben bir dik üçgene gittiğim zaman dikkatli ol. 37 dereceyi eğer ki şuraya yazarsam sen sinüsün 0.6'dan dolayı 6 bölü 10 yani 3 bölü 5 olduğunu biliyorsun. Peki sinüs dik üçgende kime eşitti? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Öyleyse 37'nin karşı dik kenarını ben burada 3 versem hipotenüsün 5 çıkması gerekiyor. Ne geldi karşıma? 3, 4, 5 özel üçgeni geldi. Peki sen buradan tanjant 37'yi çekmeye kalksan, tanjant 37 dediğimiz ifade karşı bölü komşudan dolayı 3 bölü 4 gelmiş olmayacak mı? Öyleyse ben buradan ne anlıyorum? Anladığım şey şu. 37'nin karşı dik kenarının yani A'nın komşu dik kenarının tamamını oranı yani A artı 30 oranı bana tanjant 37'yi vermek zorunda ve o da 3 bölü 4'e eşit olması gerekiyor.
İçler dışlar yaparsak 4A eşittir 3A artı 90'dan 3A'yı da sol tarafa gönderdim. A da buradan kaç gelmiş oldu? 90 gelmiş oldu. Yani biz buradaki mavi uzunluğu ne bulmuş olduk? 90 bulmuş olduk. 90 buradan burası. 2 de şurası. O zaman helikopterin olduğu yerden yere uzaklığı 92 metre geldi. Yani sorunun doğru cevabı Denizli çıkmış oldu. Tamam. Gelelim bakalım ikinci sorumuza. Şimdi bize böyle bir şekil vermiş. Bu şekilde kimi istiyor? Kosinüs x'i istiyor. Şimdi burada bazı ayarlamalar yapalım arkadaşlar. Şekli bir büyütelim de rahat görün. Şimdi biz yukarıdaki bilgiden biliyoruz ki elimizdeki dikdörtgenlerden 4 tanesi kullanılmış. Ve bu dikdörtgenler eş. Yani kısa kenarlar kesinlikle 1 birim, uzun kenarların sen burada 3 birim olduğunu biliyorsun. Bunları ilk önce bir yazalım. Yazdıktan sonra şimdi dikkatli ol. Senden kimi istiyor? X'i istiyor. Bak bu tarz sorular iki iç bir dış sorularıdır. Yapacağın şey şu. Elindeki dik üçgenleri kullanarak hangi iki tane iç açının toplamı bir dış yapar? Daha doğrusu şunu düşünmen gerekiyor. Hangi iki iç açıyı toplarsam bana bir dış açıdan x'i verir gözüyle bakman gerekiyor. Şimdi şöyle düşün. Ben buradaki açıya A desem, şuradaki açıya B desem. Bu üçgende iki tane iç açının toplamı bir dıştan x'in A artı B gelmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Ve benden kimi istiyor? Kosinüs x'i. Ben burada iki tarafında kosinüsünü alırsam, öyleyse kosinüs x kime eşit geldi? Kosinüs A artı B'ye eşit geldi. Sen kosinüs A artı B'nin açılımını bilmiyor musun? Biliyorsun. Neydi bunun açılımı? Kosinüs kötü çocuktu. Oyuncakları ilk önce kendisi alıyordu. Kötü olduğu için artıya eksi getiriyordu. Sonra oyuncakları kullanıyordu, ediyordu. Sinüs atıyordu. Yani ben bunu bulursam soru hayli hayli gelecek. Peki nereden bulacağım? Bak şimdi. Biz eğer ki şunu şöyle bir uzatsak. Dikkatli olun arkadaşlar. A şu anda o zaman bir dik üçgenin içine girmedi mi? Girdi. Ben buradan kosinüsü hayli hayli bulurum. Dikkatli ol. Burası bir birimse şurasının 1 olması gerekiyor. Bunun tamamını zaten ben 3 olduğunu biliyorum. Yani bu doğrunun tamamı 4 birim geldi. Ayrıca dikkat et. Burası 1 iken şurası 1 geldi. Tamamı 3 olduğu için buraya da 2 çıkmış oldu. Yani şu maviyle çizdiğim dik üçgende dik kenarlardan biri 2 iken diğeri kaç gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Dik kenarlar birbirinin 2 katıysa hipotenüs ufak olanın kök 5 katı değil miydi? Kök 5 katıydı. Yani burası da 2 kök 5 gelmiş oldu. Yani ben artık buradaki dik üçgenden hem kosinüs A'yı hem de sinüs A'yı çok rahat bulurum. Peki B'yi nereden bulacağız? Problem B'de. Niye problem B'de biliyor musun? Bak şimdi dikkatli ol.
B'nin olduğu üçgen bir dik üçgen ama sıkıntı şu. Sen şuradaki uzaklığı bilmiyorsun. İşte bu tarz sorularda yapılacak şey şu. Senin kesinlikle B açını taşıman lazım. Sen buradaki kenarların birbirine paralel olduğunu biliyor musun? Biliyorsun. Öyleyse burası B iken şurası B olmak zorunda değil mi? Zorunda. Bak şimdi şuraya. Kırmızıya çizdiğim üçgene bakar mısın? Dikkat et. Sen bu üçgende bütün kenarların ne olduğunu bilmiyor musun? Çok rahat biliyorsun. Bak bu kenar 3 geldi. Şu kenarın tamamı 4 geldi. O zaman 3, 4, 5'ten şuradaki hipotenüs de 5 birim çıkmış oldu. Öyleyse başlayalım. Kosinüs A. Neydi kosinüs A? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. A'nın komşu dik kenarı bu üçgende 4 geldi. Hipotenüs 2 kök 5 gelmiş oldu. Geldim kosinüs B'ye. B'nin komşu dik kenarı 3 gelmiş oldu. Peki hipotenüs ne geldi? 3, 4, 5'ten 5 gelmiş oldu. Eksi sinüs A. A'nın karşı dik kenarı 2 geldi. Hipotenüs 2 kök 5 çıktı. Peki sin B'den dikkat et. B'nin karşı dik kenarı 4 geldi. Hipotenüs de 5 çıkmış oldu. Bunları çarparsak soldan 12 bölü 10 kök 5 geldi. Sağdan da 8 bölü 10 kök 5 gelmiş oldu. Paydalar aynı, paydaları çıkar. Buradan da 4 bölü 10 kök 5 geldi. İkileri sadeleştirdim. 2 bölü 5 kök 5 gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı da Bursa çıkmış oldu. Unutma, bu tarz sorular 2 iç 1 dış soruları. ÖSYM bunu daha önce defalarca sordu, haberin ola. Şimdi şunu eski haline bir getirelim ilk önce. Evet. Geliyorum 3. soruya. Şimdi arkadaşlar karşımızda bu tarz bir ifade varsa bakın bu tarz sorularda benden size tavsiye tanjant yakalamaya çalışın. Eğer ki size sinli koslu bir denklem veriyorsa, sinli koslu bir denklem veriyorsa ve eşitliğin bir tarafı sıfırsa mutlaka ama mutlaka buradan tanjant yakalayın. At bunu sağ tarafa. Dikkat et. Sen 3 tane sinüsün kök 3 tane kosinüse eşit olduğunu biliyorsun. İki tarafı da kosinüse böler misin? Daha doğrusu buradan sinüs bölü kosinüsü çek. Sinüs bölü kosinüsü ben eğer ki buradan çekersem ne geldi? Sağ taraftan da kök 3 bölü 3 gelmiş oldu mu? Oldu. İki tarafı 3'e böldüm. Peki sin bölü kos kimdi? Tanjanttı. Yani ben şu anda neyi arıyorum? Tanjantı kök 3 bölü 3 yapan açı değerlerini arıyorum. Peki tanjantı kök 3 bölü 3 yapan açı değerleri kimlerdi? Bunu bulabilmek için şunu çözelim. Trigonometrik denklem çözelim. İlk önce kök 3 bölü 3'ü alın. Tanjant cinsinden bir yazın. Birinci bölgede tanjantı kök 3 bölü 3 yapan açı değeri 30. Bunun işareti artı olduğu için tanjantı artı olan bölgeleri taşımam gerekiyor.
Tanjantın artı olduğu bölgeler hangi bölgelerde? Birinci ve üçüncü bölge. Zaten açının kendisi birinci bölgede değil mi? Birinci bölgede. Öyleyse x aldım, direkt 30'a eşitledim. Şimdi dikkatli ol yalnız. Sen birinci bölgedeki bir açıya bir 180 eklersen tanjantın artı olduğu diğer bölgeye gitmesi olmaz mı? Olur. Peki bunun üzerine bir 180 daha eklersem yine birinci bölge düşer. Bir 180 daha yine üçüncü bölge düşer. Yani sen bunun üzerine 180'in katlarını eklediğin zaman ne yapar? Dikkat et. Hep tanjantın artı olduğu bölgelere gider ve sen buradaki k değerlerinin sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gittiğini biliyorsun. Ben burada k gördüğüm yere 0 yazsam x'in birinci açı değeri 30 geldi. K yerine 1 yazsam x'in ikinci açı değeri 210 gelmiş oldu. Eğer ki k yerine 2 yazarsam dikkatli ol. Şu anda 360'ı geçtiğim için burada k yerine 2 yazmamamız gerekiyor. Benden ne istiyor? Açıların toplamını istiyor. X'ini toplarsak da sorunun doğru cevabı 240 yani Adana gelmiş oldu. Tamam. Geliyorum dördüncü soruya bak. ÖSYM daha önce bu tarz bir soru sordu. Haberin olsun. Bu tarz bir soru geldi daha önce. Haberin ola. Şimdi böyle bir ifade vermiş bana. Hangisi doğrudur diye soruyor. Bir kere sen şunu biliyorsun. Birbirini 90'a tamamlayan iki açıdan birinin sinüsü diğerinin kimine eşitti? Kosinüsüne eşitti. Öyleyse ben burada sin 80 gördüğüm yere sin 80'i silip de bunun yerine kosinüs 10 yazamaz mıyım? Yazarım. Aynı mantıkta sinüs 70 gördüğüm yere sin 70 silip de cos 20. Aynı mantıkta sin 60 gördüğüm yere kosinüs 30 yazarım. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. İlk denklemde iki tarafın da karesini al. Bu durumda A'nın karesi eşittir. Sağ tarafın karesini alırsam dikkat et kim gelecek? Sin 10 artı cos 10'un parantez karesi gelecek. Açıyorum bunu. Birincinin karesi sin kare 10. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesinden cos kare 10 sağdan gelmiş oldu. Sen sin kare 10 ile cos kare 10'un toplamının kaç olduğunu biliyorsun? 1. Peki 2 çarpı sin 10 çarpı cos 10 kime eşitti? Bu sinüsün yarım açı formülü. Hatırlayın neydi formül? Sinüs 2x demek 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x demekti. Adam ne yaptı? Burada x gördüğü her yere 10 yazdı. O zaman buradaki açılım sinüs 20'nin açılımı geldi. Bu da kime eşit? A kareye. Şimdi hemen iki tarafına git burada. Bir karekökünü al. Karekökünü alırsam ben burada. Soldan A geldi. Sağdan da kök içinde 1 artı sin 20 gelmiş oldu. A'yı bulduk. A böyle bir kalsın. Şimdi geliyorum B'ye. Aynı mantıkta iki tarafında karesini alır mısın?
Soldan b kare geldi. Sağdan birincinin karesi sin kare 20. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Yani sin 20 çarpı cos 20'yi bir de 2 ile çarptım. Artı ikincinin karesinden cos kare 20 gelmiş oldu. Peki sin kare 20 ile cos kare 20'nin toplamı kaç? 1. Artı ne yaptı şimdi? Yarım açıda x gördüğün yere 20 yazdı. Sen de burada 20 yazarsan ne gelmiş olacak? Sin 40 gelmiş olacak. Kime eşit bu? B'nin karesine eşit. Bir de burada iki tarafında sen karekökünü alırsan kareyle kök gitti. Öyleyse bizim B dediğimiz ifade kök içinde 1 artı sin 40 gelmiş oldu. Bu mantıkta aynısını buna da uygularsak C'nin karesi eşittir. Dikkat et. Birincinin karesi sin kare 30. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı sağdan da ikincinin karesinden cos kare 30 gelmiş oldu. Biz biliyoruz ki sin kare 30 ile cos kare 30'un toplamı 1 gelmiş oldu. 2 çarpı sin 30 çarpı cos 30 da x yerine 30 yazarsam sin 60'ı bana vermiş olmayacak mı? Soldan da kim geldi? C kare gelmiş oldu. İki tarafında ben buradan karekökünü alırsam kareyle kök gitti. C de kök içerisinde 1 artı sin 60 gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar A'mız bu. B'miz bu. C'miz bu. Dikkat edin, üçünün arasındaki kıyaslamaya bakarsak birler aynı iken sadece ben şu sinüsleri kıyaslarsam hangisinin daha büyük, hangisinin daha küçük olduğu ortaya çıkmayacak mı? Çıkacak. Peki söyle bakalım. Birinci bölgede sinüsün açı değeri arttıkça değer büyüyor muydu, küçülüyor muydu? Büyüyordu. Hatırla. Sinüs 0 kaçtı? 0. Peki sin 90 kaçtı? 1. Bak ne oldu? Açı büyüdükçe değer de büyüdü. Öyleyse açısı büyük olanın en büyük, küçüğünün en küçük olması gerekiyor. En büyük açı C'de. O yüzden C'nin en büyük. En küçük açı A'da. Öyleyse A'nın da en küçük olması gerekiyor. B de ortadan gelmiş oldu. Yani bu durumda sorunun doğru cevabı Ceyhan çıkmış oldu. Tamam mı? Geliyorum 5. soruya. Bak dikkat et. Şu şekli biraz büyütelim de yoksa geometrik sorularda sıkıntı yaşıyorsunuz. Heh. Şimdi ne diyor bana? ABC'de bir dikdörtgen. G köşegeninin orta noktasıymış. Köşegenin orta noktası ne demek? Ben söyleyeyim, dikdörtgenin simetri ekseni demek. Şu an tam da G noktası dikdörtgenin simetri ekseni olması gerekiyor. Yani senin buradan anlaman gereken bir şey var. Anlaman gereken şey şu. Sen buradan eğer ki buraya bir dik indirirsen tam da bu doğruyu iki eş parçaya ayırması gerekiyor. Neden? Çünkü tam da simetri ekseninden iniyor bu ifade. Bak AB'nin tamamı kaç birim? 4. Öyleyse burasını 2'ye 2 ayırması gerekiyor. Aynı mantıkta tam da buradan bir tane dikme indirsem.
Buradan bir tane dikme indirsem. Aynı mantıkla ne yapacak? AD'yi iki eş parça ayıracak. Burasının 4, 2 olduğunu biliyorum. Tamamı 6 ise burasını 3, burasını da 3 olacak şekilde ayırması gerekiyor. Yani buraya 1 kalmış oldu. Yani bu durumda eğer ki burası 2 ise ben bu uzunluğun 2, eğer ki şurası 3 ise bu uzunluğun da 3 olduğunu söyleyebilir miyim? Söylerim. Ve burası bir dikdörtgen olduğu için ben şu açının da 90 derece olduğunu biliyorum. Bak, ben bu açıya A versem, şu minnak açıya B versem, o zaman senin istediğin x açın aslında 90 artı A artı B gelmiş olmadı mı? Benden ne istiyor? Kotanjant x'e. İki tarafında kotanjantını alır mısın? Eğer ki alırsan kotanjant x eşittir kotanjant 90 artı A artı B gelmiş oldu. Sen 90'a bir açı eklersen kaçıncı bölgeye düştün? 2. Peki ikinci bölgede kotanjant işareti eksi. Kotanjant 90'da isim değiştirir. Tanjant olur. Açıyı da aynen yazdım. Aç şimdi bunu. Açarsam eksi tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B gelmiş oldu. Bitti. Bak, elinde iki tane şurada dik üçgen var. Sen bu iki tane dik üçgenden tanjant A ile tanjant B'yi hayli hayli bulursun. Tanjant A kime eşitti peki? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan 1 bölü 2 eşitti. Tanjant B'de B'nin karşı bölü komşusundan 1 bölü 3'e eşit. Eğer ki burada yerine yazarsak eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 bölü 1 eksi 1 bölü 2 ile 1 bölü 3 çarptım. 1 bölü 6 gelmiş oldu. Eksi baştan geldi. Pay kısmını toparlarsan pay kısmından 5 bölü 6 gelecektir. Payda kısmından da 5 bölü 6 geldi. 5 bölü 6'lar da birbirini götürdü. Yani kotanjant x'in değeri de eksi 1, cevap da Edirne gelmiş oldu, tamam mı? Evet, geliyorum 6. soruya. Aşağıda birim kareli zeminde 4 tane eş dik üçgen verilmiş. Buna göre tanjant AOB nedir diye soruyor. Arkadaşlar bunlar eş dik üçgenler ya. Ben bu açıya x desem şurası x, burası x ve burasının x olması gerekiyor mu? Gerekiyor. Yani adam benden şu anda aslında kimi istiyor? Tanjant 4x istiyor. Bunu bir yarım açı açabilir misin? Bak sen bunu yarım açıya nasıl açacaksın? Sen bu ifade gidip de tanjant 2 çarpı 2x şeklinde çok rahat yazarsın. Peki bundan sonra bak bu ifadede ben x gördüğüm yere eğer ki 2x yazsam buradan tanjant 4x gelmeyecek mi? Gelecek. X gördüğüm her yere 2x yazarsam 2 tane tanjant 2x bölü 1 eksi tanjant kare 2x gelmiş olacak. Öyleyse tanjant 4x için benim kime ihtiyacım var? Tanjant 2x'e ihtiyacım var. Peki tanjant 2x nereden bulacağım? İşte buradan.
Yani tanjant 2x için benim kime ihtiyacım var? Tanjant x'e. O zaten belli. Bak elimizde şu an burada bir dik üçgen yok mu? Sen şeklin birim kareli olduğunu biliyorsun. Yani şuradaki her bir kenar bir birim olması gerekiyor. Öyleyse buradaki dik üçgende x'in karşı dik kenarı kim gelmiş oldu? 1 gelmiş oldu. Komşu dik kenarı da 2 gelmiş oldu. Al bunu burada yerine yaz. Yazarsam bu durumda tanjant 2x eşittir 2 çarpı 1 bölü 2 bölü 1 eksi 1 bölü 2'nin karesinden de 1 bölü 4 gelmiş oldu. Pay kısmı 1 geldi. Payda kısmı 3 bölü 4 geldi. Ters çevirip çarparsam 4 bölü 3 gelmiş oldu. Bir de bulduğum ifadeyi yukarıda yerine yazarsam en son tanjant 4x'te kime eşit gelmiş oldu? 2 tane 4 bölü 3 bölü 1 eksi 4 bölü 3'ün karesinden 16 bölü 9 gelmiş oldu. Eğer ki bunu çarparsak pay kısmı 8 bölü 3, payda kısmı eksi 7 bölü 9 geldi. Payı sabit tut, paydayı ters çevirip çarp. Şuradaki 3'ler sadeleşecek. Eksi 24 bölü 7'de doğru cevap gelmiş olacak. Tamam mı? Olayımız bu kadar. Evet, geliyorum yavaş yavaş testin son sorusuna. Şimdi elimizdeki ifadede bakın. Ben eğer ki burada gidip de bir içler dışlar yaparsam, yaptığım takdirde tanjant x eksi 1 çarpı tanjant x artı 1 kime eşit gelmiş oldu? Sekant x'e eşit gelmiş oldu. Bundan sonra soldaki ifade şu anda a eksi b çarpı a artı b'den dolayı iki kare fark gelmedi mi? Geldi. Yani birincinin karesinden ikincinin karesini çıkar. Onda kime eşitle? Sekant x'e eşitlemiş olduk. Hemen tanjant x'i aç. Hatırla, tanjant kimdi? Sinüs bölü kosinüstü. Öyleyse ben bu ifadeyi gidip de nasıl yazmak zorundayım? Sinüs kare x bölü kosinüs kare x eksi 1 eşittir. Sekantta 1 bölü kosinüs gelmiş oldu. X'ini çarp, pay kısmından çıkar. Çıkartırsam dikkat et. Sinüs kare x eksi kosinüs kare x bölü payda kısmından kosinüs kare x gelmiş oldu. Ben burada karşılıklı kosları sadeleştiremez miyim? Buradan bir içler dışlar yaparsak bu durumda ne gelmiş olacak? Kosinüs x eşittir sin kare x eksi kos kare x gelmiş olacak. Şimdi bak, amacım ne biliyor musun? Denklemi bir bilinmeyene bağlı yazmak. O yüzden sen hani sin kare artı kos karenin 1 olduğunu biliyorsun ya. Burada sin kare yalnız bırakır mısın? Sin kare bu durumda 1 eksi kos kare gelmeyecek mi? Gelecek. Yaz burada yerine. Yazarsan kosinüs x eşittir 1 eksi kosinüs kare x, sağdan da eksi kosinüs kare x gelmiş oldu. Toparla sağ tarafı ve sol tarafı at. Eksi kos kare, eksi kos kare daha eksi 2 tane kos kare yaptı. Sol tarafa attım. 2 tane kos kare x artı kosinüs x eksi 1 eşittir 0 gelmiş oldu. Hemen ayır çarpanlarına ayırırsak sol taraf 2 cos x'e cos x, sağ tarafta eksi 1'e artı 1 gelmiş oldu. Çapraz çarpımın toplamı ortaya verecek. Karşılıklı yaz bunları. Eğer ki ben bunları karşılıklı yazarsam dikkat et. 2 tane cos x eksi 1 çarpı kosinüs x artı 1 kime eşit geldi? 0 eşit gelmiş oldu. Eğer ki çarpım 0 ise ya sol tarafın 0 ya da sağ tarafın 0 olması gerekiyor. Sol taraf 0 ise cos x değeri kime eşit gelecek? 1 bölü 2'ye. Sağ taraf 0 ise cos x değeri kime eşit gelecek? Eksi 1'e. Şimdi 0 ile 360 arasında kosinüsü 1 bölü 2 yapan açı değerini ben nasıl bulacağım? Zaten birinci bölgede bir kere ben bunun 60 derece olduğunu biliyorum. Hatırlayın, kosinüsün artı olduğu bölgeler 1 ve 4'tü. Peki sen 4. bölgede 60'ı nasıl bulacaksın? 360'tan çıkartarak, çünkü isim değiştirmemesi lazım. Bu durumda ikinci açı değeri de 360 eksi 60'tan 300 derece gelmiş oldu. Yani 0 ile 360 arasında kosinüsü 1 bölü 2 yapan iki tane açı değeri var. Onlar 60 ile 300. Peki 0 ile 360 arasında kosinüsü eksi 1 yapan açı değeri kaçtı? 180'di. Dolayısıyla 3. açı değeri de 180 derece gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı da Denizli gelmiş oldu. Bu arada benden size tavsiye, hani şu an denklem çözdüm ya. Arkadaşlar buradaki değerlerin teker teker şu en baştaki denklemin paydasını 0 yapmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Buradaki hiçbir değer bunu 0 yapmadığı için şu an burada bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.